Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Danone'nin şu sürpriz şeyini açacağız. Evet. Açacağız. O zaman açalım. Buradan açılırız. O zaman buradan açacağız. Evet, çok akıllıca. Evet, açtım ve mükemmel ambalajı da burada. Ve bu da benim Blackpink şeyim. O da burada. Neyse. Şimdi bunu açacağız. Hop. Pu, pu. İşte açtık. Bakalım içinden ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bu da yoğurdumuz. Yoğurdumuzu şöyle bir kenara alalım. Evet, açıyorum. Allah'ım, çok heyecanlıyım. Ve işte içinden Rapunzel çıktı, Rapunzel çıktı, Rapunzel. Rapunzel çıktı, Rapunzel çıktı. Rapunzel ne ya? Rapunzel çıktı. O zaman Rapunzel'imizi de açalım. Bu arada bunun paketi çok zor açılıyor ve evet arkadaşlar, açtım. Şu an annemin iş yerindeyim. Yani annem kuaförde çalışıyor. O yüzden şu an bunu burada çekiyorum. Evet, bu mükemmel şeyimizi şimdi takmaya çalışacağım. Sen niye takılmıyorsun be? Evet, sinirlenince takılıyormuş. <laughs> İşte böyle. De senin niye ayağında ayakkabın yok ya? Yazık. Yazık, o kadar saçların var. Neyse, saçların sana ayakkabın oluyordur. Daha iyi. <gasps> Ya bir şey söyleyeceğim ya. Bu şey saçlarına takılıp düşmüyor mu acaba? Çok garip. Neyse arkadaşlar. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi bana bu çıktı. Neydi kız senin ismin?
Rapunzel.
Rapunzel çıktı bana. Teşekkürler canım. Ben açıkçası neyin çıkmasını isterdim? Şöyle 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 şöyle. Ben bunun çıkmasını çok isterim ya. Çok güzel çünkü. Benim en sevdiğim karakter ve bana çok benziyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, durun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.